Merhaba arkadaşlar, Oya Sandığım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size çok güzel farklı bir modelle geldim. Daha önce hiç videosunu çekmemiştim diye hatırlıyorum. Hatta göstereceğim çiçeğin yaprakları da bir hayli farklı. Evet, farklı. Yazmamı zaten biliyorsunuz. Bunun rengini söylemiştim. Yağ yeşili. İp numaralarımı da söylemek istiyorum size. 356 yeşil, 639 turuncumsu bir renk, 41 numara hardal sarısı, 197 yazmamın kendi rengi. Tığlamamı göstermek istiyorum. Tığlamam 2 zincirle. Tığlama için Oya Sandığım tığlama yazarak benim nasıl tığladığımı öğrenebilirsiniz. Yazmam Cenk marka, Cenk'in yeni yazmalarından görmüş olduğunuz gibi hem kalın hem de deliklenmiyor. Güzel. Yani Cenk'i her seferinde, her videomda tebrik ediyorum. Gerçekten eskiye nazaran yeni yazmaları çok güzel. Bazen videolarımda böyle çok deliklenmiş ama yazmam Cenk marka dediğimi duyarsınız. Onlar işte Cenk'in eski yazmaları. Yeni sürümde, yeni üretimde böyle kaliteli içerikler, içeriği ben üretiyorum affedersiniz. Böyle kaliteli ürünler çıkarmaya başladılar. Evet, tamam, yeter, çok fazla övdüm. Şimdi tığımı göstereyim size. 21 numara tığ kullanıyorum. 22 numarada kullanabilirsiniz. 22 numara bunun bir tık incesi. Yeni başlayanlara 21 numarayı tavsiye ederim. Hemen şimdi oyama bir kenardan başlayayım. Siz de kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirdiğinizde de yüklediğim videolardan inşallah haber alırsınız. Evet, şöyle şimdi ipimi tığıma ve tığ battıma sabitleyerek başlayacağım. Görüntü kalitesinde bir sıkıntı yaşıyorsanız sağ üst köşeden görüntü ayarlarından ayarlayabilirsiniz. En iyi kalitede çekiyorum videoları. Bulanık görüyorsanız muhtemelen kendi internetinizden kaynaklanan bir sorundur. Ayrıca videolarda altyazı görüyorsanız yine şurada sağ üst köşede CC yazan bir yer var. Oraya tıklayıp alt yazıları kapatabilirsiniz. Şöyle yazmamızın ön yüzünden ipimi tığıma sabitledim ve tığ battıma da sabitliyorum bakın.
1, 2, 3, 4 zincir çektim. Ben burada 4 çektim. İsterseniz 2 çekin, 3 çekin. Size kalmış. Ben böyle kabarık kabarık durmasını istediğim için 4 tane çektim ve bakın kabarık duruyor. 4 zincirimi yandakine kapattım. 4 zincir çektim, yandakine kapattım. 4 zincir çektim, yandakine kapattım. Oyamızın zemini bu şekilde ilerleyecek. Çimen dediğimiz kısım böyle olacak. Evet, böyle devam ediyor. İki çiçek arasında 15, 12, 12, 15 tane bu çimenden yapabilirsiniz. Ben şimdi başlangıçta olduğum için istediğim kadar yapabilirim. Sonuçta başlangıç hiç yapmadan bile başlasam olurdu. Tığıma bir defa doladım. Yandaki tığ battısına girdim. Bir dakika. Tığıma iki defa doladım. Yandaki tığ battısına girdim. Önce bir, sonra 2, 2 ve 2 kez çıktım. Şöyle bir yuva yaptım bakın. 4 zincir çektim. Tığıma 2 defa doladım. Yuvama girdim. 1, 2, 3, 4 seferde tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Şimdi buraya sık iğneler yapacağım bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım. Yuvama girdim, kapattım. Şöyle bir kaydırayım şu tarafa. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Çevirdim oyamın arka tarafını. Buradaki 4 zincirlik alana batıyorum, kapatıyorum. Burada zincir çekmeden şöyle çeviriyorum ve bir sık iğne ile buraya giriyorum. Bir defa doladım. Yine buraya girdim. İkili trabzan yapıyorum. Bakın 2, 2 çıktım. Bir defa doladım. Şimdi 3 defa da çıkacağım. 1, 2, 3. Bu birinci üçlü trabzanımdı. Devam ediyorum. 10 tane yapacağım. İkinci üçlü trabzanım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane görmüş olduğunuz gibi üçlü trabzan yaptım. Şimdi bir defa dolayıp bir tane ikili yapıyorum. Ve aynı yere bir tane de sık iğne yapıyorum. Yuvamın içine de bir sık iğne ile giriyorum. Bakın böyle oldu. Şimdi 15 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane zincir çektim. Ve çeviriyorum şöyle oyamı. Burada baş kısma 15 zincirimi kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şöyle 5 zincirimi kapatıyorum zincirime. Bir defa doladım, ikili bir trabzan yapıyorum. Şurada güzel kapatamadım 5 zincirimi. Oradan bir daha alacağım. 5 zincirimi çekmiştim. Buradaki zincirime bakın, kapatıyorum. Bir defa doladım. İkili bir trabzan yapıyorum. Bir defa doladım. Şimdi üçlü trabzanlar yapmaya başlayacağım. Kaç tane? 15 tane. Birinciyi yaptım. 2. Hızlı yapacağım çünkü aynı tekrar eden bir şey. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir defa dolayıp 3 seferde çıkıyoruz. 11.'yi yaptım. 12. Zincire değil, zincirin altından geçiyoruz. 13, 14 ve 15. Bir tane ikili trabzan yapıyorum bakın. Bir tane de sık iğne yapıyorum. Şimdi yuvama giriyorum, kapatıyorum. Bakın böyle oldu. Bu yaprağı eminim ki daha önceden görmüşsünüzdür. Ben görüyorum çünkü ama hiç yapmamıştım. Bugüne nasipmiş. Şimdi burada zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 zincirimi girdim.
Kapattım. Bir de aynı tığ battısına girdim, kapattım. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir yandakine kapatıyorum. Vermek istediğimiz arayı vermeye başlıyoruz. 4 zincir yandakine kapatıyorum. Dediğim gibi bu çimenden 12-15 tane yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim yaptığımızı. Bakın böyle çimenimiz. Şimdi şuraya kuracağımız çiçeğe geçelim. Buraya kadar anlamamış olabilirsiniz. Gerçekten biraz böyle teferruatlıydı. Ben şimdi devam etmeyeceğim. Zaten 9 dakika olmuş, 9,5 dakika olmuş. Siz şimdi videoyu geri alıyorsunuz. Buradan tekrardan izliyorsunuz, pekiştiriyorsunuz arkadaşlar. Ben bir tane daha anlatırsam sadece yaprak 20 dakika olacak. Hemen üst kısmına geçeyim. Geri sardırıp izleyebilirsiniz. Evet, şimdi hemencik oyamızın üst kısmını da göstermek istiyorum. Bakın ipimi tığıma sabitledim. Şöyle oyamızın arka tarafını çevirdim. Buradaki 15 zincirlik alanımdan tutturdum ipimi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Aynı yere girdim, kapattım. 2 zincir çekip ön yüzü çevirdim. 2 zincirimi buradaki 10 zincirime girdim, kapattım. Bu birincisiydi. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. İkinciydi. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. Bakın üçüncü, dördüncü, 5, 2 zincir çektim. Şu ipi de şöyle saklayacağım. 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 defa 2 zincir çekip kapattım. Bir de aşağıdaki zincirime kapatıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane zincir çektim. Bakın. Şimdi 20 zincirimi bu tarafına bakın. Kapatıyorum. Şöyle buraya kapatıyorum. Kapattım. 2 zincir çekip ön yüzü çevirdim. Aynı işleme devam ediyoruz. 2 zincirimi kapattım. Bu 1 oldu. 2, 3, 4, 5, devam ediyorum. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Birazcık şöyle kaydırayım. 14 yaptık. Hafif kaydırdım. 14, 15, 16, 17, 18. Yine alttaki yeşil yuvama girdim, kapattım, bir zincir çektim ve kesiyorum. Şimdi ben bunun yanına diğer başta gösterdiğim renklerimle de yapıp geliyorum ve tabii ki sizin için ütüleyeceğim de. Takipte kalın. Hemen tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın oyamızın bitmişi ve ütülenmişi de bu şekilde. Şöyle göstereyim size, bakın. Çok güzel. Bence yapılası modellerden biri. Ama ben yapar mıydım? Herhalde ben böyle bir oyayı yapmazdım. Çünkü yaprak kısmı bence <laughs> çok yorucu. Çiçek kısmı çarçabuk bitiyor ama yaprak kısmı bence çok uğraştırıyor. Ben o kadar uğraşamazdım diye düşünüyorum ama görmüş olduğunuz gibi uğraştığınızda da değecek bir model. En güzeli şu olmuş. Şunun <laughs> üzerinden konuşayım. Araları 12-15 tane dedim. Ben 10 tane yaptım. Hani videodur, böyle yakın görünsün, hemen hepsini ekrana aldırabileyim diye 10 tane ara yaptım. Ama bir yazmaya işliyor olsaydım kesinlikle 15 tane ara yapardım diye düşünüyorum. Hele ki bu yapraklarla yani. Güzel bir model. Muhtemelen bu modeli daha önceden görmüşsünüzdür. Ben bunu yapmayı hep istiyordum ama bir türlü fırsat bulamamıştım. Bugüne nasipmiş. Beğendiyseniz hepinizden birer beğeni, birer yorum mutlaka bekliyorum. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.